Fenerbahçe Spor Kulübü Dereağzı Lefter Küçük Andoniadis tesislerinden herkese mutlu günler, keyifli hafta sonları diliyoruz sevgili seyirciler. Kaleyi Göknur koruyacak. Savunmada Gülbin ve Yaşam ikilisi, geçen hafta cezası nedeniyle oynayamayan Yaşam, e, Ecem, Yaşam ve Gülbin ortada, savunmanın sağında Ecem, solunda İlayda. Onların önünde Fatma ve Ece ikilisi görev yapıyor. Zenata Coleman hemen forvet arkası, sağ kanatta Zeynep Kerimoğlu. Geçen hafta o da yoktu. Geçen haftaki on birimize baktığımızda tam dört farklı oyuncu var. Zeynep, Ecem, İlayda ve Yaşam, dört oyuncumuz kadroya dahil oldular. Tıpkı geçen sezon olduğu gibi şu ana kadar en golcü ismi Yağmur Uras. on dokuz golle şu anda gol kraliçeliğinde birinci sırada golcü. Bugün en büyük gol umudumuz olacak. Tabii üç puan için çıkıyoruz sahaya. Önemli bir rakip, zorlu bir mücadele. A L G'de zirve takibini sürdürme çabasında olan bir takım. kırk puanı var. Biz kırk sekiz puanla giriyoruz haftaya. Alper Cesur saatine baktı. İlk düdük geldi. Mücadele başladı. Ee, daha doğrusu duran top hazırlığı Fatma ve İlayda. İlayda atladı. Fatma kullandı. Ceza sahasına etkili bir orta, ters bir kafa direkt dibinden dışarı gitti. Etkili bir orta kaptandan. Savunmanın ters vuruşu kazandık. Bakın Fatma çok etkili kesti. Son anda bir müdahale. Kaleci Nicoletti dikkatli. Fatma ön direğe doğru kesti. Savunma ayak koydu. Ceza sahası dışına açıldı. İyi bir tek top Coleman'dan. Tekrar Fatma bir çalım attı. Baktı kaleye. Sert bir top gönderdi kalecinin üstüne. İki gol gördü bu sezon kalesinde A L G. otuz yedi gol attı değerli izleyenler. Şimdi Ece riskli bölge. Ece'den büyük hata. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Yaptığımız büyük hata. Patricia Seteko'nun attığı gol geliyor. bir sıfır öne geçiyor. O hamleyi yapması, sonra Karagümrük maçımız var. Zor bir fikstüre gireceğiz. Bu arada faul olması lazım. Oyun devam etti. Ceza sahası Zeynep Kerimoğlu sert bir top gönderdi kaleye, paralel gitti ve ardından süratini kullandı. Yine ortaya çevirdi. Son anda dokundu Beatriz Nicoletti ve korneri kullanacağız. Dakika on altı. Çalım denedi Ecem, sıyrılamadı. Ardından müdahalesini yaptı. Taçta bizim son temas Pambani Kuzoya'dan. Taç atışını sağ kanattan kullanıyoruz. Dakika on yedi. Zeynep yine iyi kurtardı topu. Orta pozisyonunu buldu. Ortasını yaptı. Top kaleye doğru yöneldi. Son anda kaleci. Zeynep'in ortası top kaleye doğru yöneldi. Bir müdahalesi yok diyor hakem. Doğrudan dışarı gidiyor hakem. Bakın. Şimdi İlayda geldi. İlayda ortasını yaptı. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Coleman açılan top. Yağmur tekrar Coleman sıyrıldı. Çevirdi. Elle müdahale olması lazım. Penaltı. Penaltı, elle müdahale, ceza sahası yirmi üçüncü dakika. Coleman ortaya böyle çeviriyor. Ve penaltı kararı. Evet, Alper Cesur işaretini vermek üzere.
Coleman geliyor. Coleman, Coleman çok klas. bir bir, yirmi dördüncü dakika beraberlik golü. Zerata Coleman. Penaltı pozisyonunda da başroldeydi. Ortayı yapan isimdi. Penaltıyı da o kullandı. Bu sezon dokuzuncu golünü attı. Coleman'la beraberlik geliyor. Coleman klasına yakışır bir penaltı. Kıpırdayamadı Nicoletti. Bir bir yakalıyoruz A L G karşısında. Coleman sıyrılabilir mi? Coleman attı geçti. Coleman önünü boşalttı. Coleman şut açısını buldu. Coleman iyi vuramadı. Coleman çok güzel bir boşluk buldu kendine. Onun pası Coleman, Coleman. Topla hareket halinde Coleman. İyi taşıdı topu Coleman. Ortaya doğru döndü Fatma. En sağda Zeynep araya top istedi. Zeynep'e doğru iyi top. Zeynep karşı karşıya. Zeynep çıkardı kaleci. Bir daha mı Zeynep? Hayır. Mükemmel pas Fatma. Harika bir ara topu. Kaleci Beatrice Nicoletti çıktı. Zeynep Kerimoğlu'na gol izni vermedi. Mükemmel bir pas. Fatma'nın pası şiddeti mükemmel. Çıktı kaleci çıkardı topu. Kademe gelme çabasında Olga Şevçova. İki kişi var önünde. Olga sıyrıldı birinci rakibinden. Olga faul. Olga sıyrılıyor ama gidemiyor. Fatma sert bir top gönderdi kaleye doğru. Kaleci çıkardı. Coleman topu. Savunmada yerleşme çabası, orta sahayı çabuk geçtik. Onun pası Zeynep'e doğru. Savunmadan ters bir vuruş. Kale boş, Yağmur takipte. Savunma hata kovaladık ama uzaklaştırıyor. Savunma uzaklaştırıyor. Yağmur bu ters vuruşta baş başa kalabilirdi bakın. Savunmanın ters vuruşu Beatrice kalesinde değil. Yağmur orada. Şimdi iki oyuncumuz var topun gerisinde. İlk yarıda üçüncü uzatma dakikası. Fatma ve İlayda topun başındaki oyuncular. Fatma yüksek top Yağmur'a doğru. Yağmur yükseldi. Yağmur vurdu, kalecide kaldı. Olga Şevçova, onun pası Yağmur'a. Offside yok ama top hızlı. Dediğim anda da ilk yarının son düdüğü geliyor. Alper Cesur'dan değerli izleyenler. Karşılaşmanın ilk yarısında karşılıklı birer gol var. Ee, gerçekten güzel ikili mücadeleler izledik. Oyun kalitesi zaman zaman yükseldi. Keyifli bir karşılaşma oluyor. Karşılaşmanın ikinci yarısına konuk takım başladı değerli izleyenler. Derazı tesislerinde yirmi birinci hafta mücadelesinde ilk yarı bir birlik beraberlikle tamamlanmıştı. Takımımız yedinci dakikada bir sıfır yenik duruma düşmüş. yirmi dörtte Coleman'ın penaltı golüyle skor eşitlemişti. Şimdi İlayda, İlayda'dan bir ver kaç Coleman'la İlayda tekrar sola vermek istedi. Olmadı, prese gitti. Topu kazandı şimdi. İlayda sol tarafa doğru, offside yok. Olga son çizgide kontrolü var. Olga ortası, savunma girdi araya. Fenerbahçe sol kanattan etkili geldi. Olga Şevçova. Şimdi kaptanla korneri kullanıyoruz. Fatma kesti. Ön direk savunma. Uzaklaştırma çabası. Bir kez daha Fatma pasını verdi şimdi. Olga. Olga'dan Fatma'ya. Fatma yaptı ortasını. Ceza sahası üç oyuncumuz var. Yaşam, kontrol, şut ve gol!
Yaşam! Yine yaptı yapacağını. Çıktı savunmadan. Kontrol etti. Vuruşunu yaptı. Fenerbahçe önde elli yedinci dakika. Yaşam Göksu sever bu topları. Ceza sahası içi üç oyuncumuz vardı. Fatma yaptı ortasını. Fatma kontrol etti. İşte Fatma'nın ortası. Ceza sahası içi. Yaşam, kontrol, şut ve top ağlarda Fenerbahçe. Maçta öne geçmeyi başarıyor. Asist Fatma'dan. Şimdi Ecem onun pasına Yağmur hareketlendi. Yağmur Coleman da geliyor. Yağmur üç kişiyle geldi. En altta Olga da var. Yağmur sıyrıldı. Ceza sahası. Yağmur vurdu, kalecide kaldı. Karşısında savunma vardı. İlayda. Oraya bir koşu Zeynep Kerimoğlu'ndan, offside yok Zeynep. Zeynep yerde. Hakem devam dedi. Yağmur'dan önce savunma. Zeynep Kerimoğlu itildim diyor. Hakem devam ettiriyor. Brezilyalı oyuncu uzun oynadı. Sektirmedi İlayda. Orada Coleman var. Coleman, Meryem. Sol tarafı Olga'ya. Önüne İlayda geldi. İlayda. Offside yok. İlayda çevirdi. Savunmadan bir ters vuruş. Tekrar İlayda geldi, korner. İlayda presi yaptı, korneri kazandırdı takımına. Rabia topu oyuna soktu. Uzun bir top çıktı Rabia'dan. Seteko'dan önce Gülbin yükselmiş ama Seteko vurdu. Şimdi Yağmur. Sekti top. Yağmur kovalıyor. Rabia döndü kalecisine. Nicoletti. Yağmur'un presi. Nicoletti uzaklaştırdı. İlayda yerden pası. Sol tarafta şimdi topla buluştu. Yağmur son çizgiye taşıdı. Ortasını yaptı. Orada kimse yok. Orada kimse yok. Son bir şans belki de. Son bir atak şansı. A L G atağa başlıyor. Orta alanda isabetsiz bir pas. İlayda. İlayda saklıyor. Gözler hakemde dediğim anda son düdük geliyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe kazanıyor. yirmi birinci hafta mücadelesi. Gerçekten heyecan dolu bir karşılaşma oldu. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız bir sıfır yenik duruma düşmesine rağmen maçı çevirmeyi başarıyor.
Maç sonu galibiyet röportajlarıyla karşınızdayız. Yanımda da teknik direktörümüz Gökhan Bozkaya var. Hemen kızlardan önce onun galibiyet yorumunu alacağım. Hocam e, puan kaybetme lüksümüzün olmadığı haftalara girdik artık. Her maç şampiyonluk maçı gibi. Bu maçta evimizde üç puan alıyoruz.
Yani
Neler söylersiniz?
ne yazık ki o geçen hafta puan kaybı hiç hesapta yoktu. Ee, ama bu hafta kazanmamız gereken bir maçtı. Ee, erken gol yedik bireysel hatamızla ama oyundan kopmadık. Ee, Oyunumuza devam ettik. Ee, iyi oynadığımızı düşünüyorum. Çok iyi mücadele ettik. Yani kızlarımız gerçekten çok iyi mücadele etti. Özellikle bütün takımı ben kutluyorum. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk havada bizi desteklemeye geldiler.
Gerçekten.
E, kaldı dokuz maç. Biz her maç kazanmak için çıkıyoruz. E, önümüzdeki e, şimdi milli takım arası var. E, on tane oyuncu milli takıma gönderdik. Bunun da mutluluğu var tabii ki bizde. dokuzu A milli Türkiye'ye yolladık. E, devam.
Devam.
dokuz maçımız var. Ben inanıyorum kızlara ve güveniyorum. Biz mutlu sona ulaşacağız sezon sonunda.
İnşallah. E, sakatlıksız en önemlisi hocam.
Evet, evet.
Sağlıkla, saatle, sakatlıksız. E, önümüzdeki maçları kazanalım.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizi fotoğrafı uğurlayayım. Tekrar merhaba. Kıvanç Özkök. Yanımda bu sefer Yaşam Göksu var. Hemen ona soracağım. Yaşam, böyle birkaç maç böyle kritik arkadan gelip kritik goller attın. Ve bugün de üç puanı senin golün sayesinde alıyoruz. Neler söylersin?
Öncelikle takım arkadaşlarının mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten istedik ve aldık. Evet, son iki maçtır da <laughs> böyle golümün olması artı üç puanın da katkım olması beni ayrıca mutlu ediyor. İnşallah sezon sonuna şampiyonluk yolunda adım adım ilerliyoruz. Daha iyi olacak.
İnşallah.
<laughs>
Ee, çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Çok sert bir e, müsabaka oldu.
Hı hı.
E, bir sıfır geriye düşmemize rağmen asla pes etmedik. Biliyorduk kazanacağımızı ve sonunda üç puanı aldık.
Hı hı. Harika.
E, önümüzde daha çok maç var. İnşallah sezon sonu şampiyonlukla kutlayacağız.
İnşallah. Aslında çok da maç kalmadı.
Evet.
Şimdi bir milli ara var. Dinleneceğiz. Oradan da güçlü dönüp artık önümüze devam edeceğiz.
İnşallah kızlarımızı da e, milli araya üç puanla gönderdik.
Hı hı.
İnşallah bir sonraki maça tekrar e, buluşmak üzere.